faiz kararı tabi bu da bekleniyordu. Acaba bu Hamas mücahittir açıklamasından sonra faiz kararında da acaba bir değişiklik olur mu diye 500 bas puan bekleniyordu. Evet faiz arttı dolar düşmedi diye sormuş Akil Yurt. Ben de hemen Enes hocamızı alayım. Hocam merhaba. E, Valla ne diyelim nereden başlayalım? Nereden başlamak istersen buyur. Merhaba ya aslında arkadaşımızın sorduğu soru mantıklı. Normalde işte faiz artınca dolar düşer vesaire. Ama şöyle bir sorun var. Bu dışarıdaki jeopolitik riskler Erdoğan tarafından sürekli içeriye taşındığı için. Yani zaten programın başından beri ondan bahsediyorsun. Orada bir denge oluşuyor. Denge maalesef bize bizim aleyhimize oluşuyor. Yani bu para politikası kurulu ne yaparsa yapsın işte Merkez Bankası Başkanı, Maliye Bakanı, isterse tüm dünyayı geçsinler, isterlerse faizleri çok artırsınlar, ya yani ne yaparlarsa yapsınlar. Bizim aşamadığımız bir şey var. Yani Türkiye'nin hakikaten bu çok uzun vadeli bir problemi. Çok uzun süreden biri. Çok uzundur süre gidiyor yani ve daha da devam edecek gibi gözüküyor. Erdoğan'ın dış politika hamleleri, yani çok ciddi bir ekonomik maliyet doğuruyor Türkiye için. Bunu bir türlü aşamıyoruz. Yani Erdoğan her ne kadar şu an biraz Para piyasaları ile ilgili e, maliye bakanının ve işte merkez bankası başkanının elini biraz rahatlatsa da e, söylemleriyle sürekli onların işini aslında zorlaştırıyor. E, Hala hazırda işte Mehmet Şimşek, Hapize Erkan falan çok işte ciddi görüşmeler vesaire yapıyorlar ama oralardan sonuç çıkması için Türkiye'nin bir şekilde güvenilir bir ülke olması gerekir. Son dönemlerde yaşadıklarımıza bakalım. Sadece son yani son bir ay bile değil. Türk siyasi ABD tarafından Suriye'de düşürüldü. Üstüne Hamas-İsrail gerilimi başladı. Bunu ilk başta Erdoğan ya iyi mi götürüyor, iyi mi yönetiyor falan filan dedik. Ama sonrasında içeride çok ciddi e, bu söyleme ilişkin hazırlık oluştu. Bunu da e, gözlemledik. Ve Erdoğan en sonunda biraz bombayı patlattı diyebiliriz. Yani bu Hamas mücahittir sözü. Önünde arkasında her ne kadar işte daha farklı açıklamalar yapıyor olsa da etse de vesaire veya İsveç'in NATO üyeliğine ilişkin teklifi onaylayıp meclise gönderse de çok ciddi bir sorun yaratacağı benziyor. Türkiye zaten şu an çekmeye çalıştığı yatırımlar böyle uzun vadeli sabit sermaye yatırımları falan değil yani gelin fabrika kurun vesaire falan bile değil yani. Bir şekilde Türkiye'ye işte portföy yatırımı dediğimiz o bir zamanlar başımıza çok büyük dert olan ama şimdi muhtaç olduğumuz sıcak, sıcak para. Var. Evet yani bunu ya işte bile bir çekmekte bir zorlanıyoruz. Tesla fabrikası kuracak falan filan diyorlar da baksana abi şimdi sen bu Hamas mücahittir dedikten sonra adamlar kongrede diyorlar ki yani yaptırım uygulansın Türkiye'li bankalara falana geldi iş yani. Sen ne yapacak şimdi Elon Musk? Bunu neyi güzel alıp 2-3 gün sonra bir yaptırım yiyebilecek, İran gibi yaptırım yiyebilecek bir ülkeye nasıl fabrika kuracak ki anlamadım yani. Bir de doğalgaz meselesi vardı. Onu da unutmuştum. Kusura bakma araya girdim. Milliyet Gazetesi Kesinlikle. haber yapmış. Sözde İsrail doğalgazı işte Doğu Akdeniz'den çıkarılan borularla Türkiye'ye getirilip Avrupa'ya satılacaktı ya büyük proje olarak. Onun da rafa kalktığı söyleniyor. Enerji Bakanı gidecekmiş vazgeçmiş. Zaten o projenin olacağı yoktu yani. Bununla ilgili biz dosya haber yaptık. İsrail'e gidip herkesle konuştuk. İzleyebilirsiniz. Arşivimizde var. Zaten olacağı yoktu yani. Çünkü İsrail'lerde başından beri şunu söylüyorlar. Ya şimdi Erdoğan işte barış marış ilişkileri toparlama diyor ama yarın öbür gün bir şey olur yine bizi büyük elçiyi falan kovar kimse böyle bir projeyi finanse etmez çünkü onu da krediyle al yapacaksın yani. Şimdi kim verir kredi yarıda kalacak doğalgaz boru hattı kredisini kimse vermez olacak işte değil diyorlardı ya işte Erdoğan doğruları söyledi diye rafa kalktı falan olacak yani. E, bu arada Mehmet Şimşek de şu uzun İngilizce tweet e atmış. Dünya yanıyor Mehmet Şimşek de işte Suudi Arabistan'a gitti ki bizi çok iyi karşıladılar falan diye uzun uzun bir tweet atmış. Belki onu da yorumlamak istersin diye sustum ben. Buyurun. <laughs> ya estağfurullah. Ya artık yorumlamakla ilgili ne yapabilirim bilmiyorum. Mesela biraz önce bir arkadaş şey sordu. Türkiye artık körfez ekonomisindeki paraya kalacak. Demek ki işte batı ekonomisindeki parayı çok çekemeyecek falan gibi. Ben ee, dedim ki yani körfez ekonomisinden de çekemeyebilir çünkü Türkiye hakikaten körfez ülkelerinin biraz daha gerisine düştü en son Erdoğan'ın yaptığı açıklamayla uluslararası finansal piyasalarda yatırım yapılabilirlik seviyesi gerçekten geriye düştü ee, ya bu arada şunu söyleyelim yani aranızda Hamas mücahittir sözüne inanan da olabilir böyle düşünen de olabilir tam tersi düşünen de olabilir yani şu an bizim konuştuğumuz şey bir gerçeklik yani bir gerçekliğin içerisindeyiz biz. Sonuçta sizin uluslararası finansal piyasalara en çok yapmanız gereken şey güven vermek. Şu hiçbir zaman değil. Yani ben siz paranızı getirin yüzde yüz vereceğim. Ya bu para gelir tamam mı? Bir gün gelir, iki gün gelir, bir aylığına gelir, üç aylığına gelir. Ama bizim böyle bir paraya ihtiyacımız yok. Bizim çok daha uzun süreli paraya ihtiyacımız var. Bizim uzun vadeli dış yatırma ihtiyacımız var. Yani hiç kimse bir yıl boyunca bir ülkeden yüzde yüz faiz, yüzde elli faiz kazanacağını falan düşünmez zaten. Bunun için gelmez. Böyle büyük faiz veriliyorsa demek ki riski de büyüktür der ve zaten getireceği yatırım miktarını ona göre ayarlar. Zaten gelişmiş ülkelerde faiz oranları da yüksek. Oradaki para işte piyasalarında faiz oranları da yüksek. Yani hiçbir zaman kolay para peşinde koşulmaz. Kolay para peşinde koşarsınız. Portföyünüzün %1'iyle %2'siyle koşarsınız. Yani Türkiye'nin bu riskleri artırdıkça dışarıdaki riskleri içeriye doğru yönlendirmeye devam ettikçe ya sürekli bizim aslında çekebileceğimiz yatırımın miktarı azalıyor ve bizim ona ödeyeceğimiz getirinin maliyeti getirinin miktarı yükseliyor. Daha maliyetli bir şekilde daha küçük bir para çekebilmeye başlıyoruz. Yani bizim tam tersine işte bu güven sağlayacak hukukun üstünlüğü işte dış politikada güven şu bu falan filan bunları yapabilecek seviyede olursak biz çok daha büyük parayı çok daha kolay bir şekilde çekeceğiz. Yani ortada bunun işin matematiği var ya yani bir yatırım ajansıysanız bir yatırım şirketiyseniz yani varlıklarınızın küçük bir kısmını çok riskli yatırım ürünlerine veya çok riskli ülkelere yönlendirirsiniz. Yani risk ne zaman ne kadar azalırsa risk o kadar fazla yatırımı Türkiye çekebilir. Bak bu işte aslında biraz önce konuştuğumuz şeyin özeti. Yani tweetinde atmıştım. Bu deve borsada kestirdi. devre kes devre, ha, devre kesme. De. <laughs> deve, de deve, deve de olabilir. Devre kesme. Zaten tweetin altında insanlar yazmış bir an deve diye okudum <laughs> Nereden, nereden din iki kere devre kestirmiş oldu aslında. Borsada evet. ciddi bir düşüşe Çok neden oldu. Ya olan yine orta oldu ben sana söyleyeyim. Millet çünkü zaten üç kuruş 5 kuruş millet şeyden kaçmaya, enflasyondan kaçmaya borsaya gidiyor. Şimdi olan ona oldu abi? Başka da bir şey olmadı yani. Ya onunla Kendileri işte bir miktir ettiyorlardı böyle bir şey olacağını. Çekilen çekilmiştir yine bunlardan büyüklerden. Olan ufak tefey oldu ne olacak? tabii. Ya o inside trading kısmına yani içeriden bilgi alarak alım satım yapma kısmına, zaten hiç değinmiyorum. Ama şöyle bir şey var. Sonuçta bu yatırım araçlarına yönelen insanların sayısal olarak çoğunluğu yani miktarsal olarak demiyorum sayısal olarak çoğunluğu aslında orta gelir grubuna mensup insanlar. Nihayetinde bu insanlar işte hayatını geçindiriyor bir miktarda para artırıyor ve o küçük küçük paralarla işte o küçük yatırımcı dediğimiz insanlar aslında orta gelir grubundaki insanlar borsaya giriyor ve bu düşüşlerden en çok onlar etkileniyor. Çünkü onlar zaten portföyleri küçük olduğu için onların kaybı onları çok ciddi şekilde etkiliyor. Şimdi portföyü büyük olanların kaybı her ne kadar büyük olsa da geri kalan yani zarar ettiğinde bile elinde kalan ana para zaten bir sonraki döngüde veya bir sonraki yükselişte kendini daha hızlı bir şekilde tamamlama potansiyeline sahip. Ama az gelir elde edip az tasarruf edenler ya zaten hani üç kuruş kar edecek onun yerine üç kuruş zarar ettiği müddetçe bir şekilde piyasadan soğuyor, piyasadan çıkmaya çalışıyor, zararına satıyor. Zaten tasarruf miktarı yüksek olmadığı için bu işleri profesyonelce yapabilen insan sayısı az. Tahmin edemiyor, öngöremiyor E sürekli Hı. böyle bir sorunla karşı karşıya kalıyor. Biraz önce Şafağan bir tweetini göstermiştim. Şafağan Şafağ yorumunu... Yorumu evet kendisi de hukukçu. Çok iyi biliyor bu konuları. Kendisine de selam ederiz buradan. Türkiye'de Hamas'a Hamas mücahit demek diyor. Amerikan yasaları gereğince yaptırım sebebidir diye. Evet yani ve Türkiye hala yaptırım altında bu arada. Yani Türkiye Amerika'nın bazı yaptırımları altında. Biz bunu unuttuk ama işte eski savunma sanayi başkanı işte bazı şirketler şunlar bunlar bu S-400 meselesi hala çözülen bir mesele değil arkadaşlar. Kaç sene ne? oldu ne S-400 bataryaları kurulabildi ne işte bir yere gönderebildik evet, Rusya'dan. Demişten ya, iyi kötü yakından da takip ettiğim için onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz bu S-400 şimdi Ukrayna Rusya savaşı devam ediyor. Ukrayna şey bu en azından tahıl koridorunu açtırmak için Rusya'yı Karadeniz'deki şeyini tüketti. Yani o Sivastopol'daki şeyi yıldırdı ne derler ona. Kurduğu sistemi askeri gemileri Hı. falan sürekli onları bombalayarak sürdü yani amiyen tabirle söylüyorum. Ve kendisine yeni bir yol açtı. Şimdi buna tahıl koridoru kendisine açtı. Türkiye'de devreden çıkardı. Bir yalnız tüm bu olurken S-400 sistemini 3-4 tane dronla şey yaptılar. Etkisiz hale getirdiler yalnız. Bütün dünya da bunu konuştu. Onu da söyleyeyim. Hani S-400, S-400 falan dediğiniz 3 tane dronla hadi geçmiş olsun yani. Onun için hani S-400'ümüz var. Bir kurarız Allah falan. Ya şu kardeşim Yunanistan F-35 alacak yani. Yunanistan F-35 alacak. Biz F-16'ları bile modernize edemiyoruz. Artık dronla devre dışı kalan S-400 sisteminde kurar şey yaparız. Ya bu inanılmaz büyük zarar verdi ki Türkiye'ye. Yani F-35 projesinden çıkartıldık. Bazıları şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki işte F-35'ten çıkartıldık ama işte kendi milli muharip uçağımızı yapıyoruz. Eğer ondan çıkartılmasaydık bunu yapamazdık ya. Kardeşim, birinin sizi dövmesine ihtiyacınız mı var yani sizin teknolojik gelişme sağlayabilmeniz için? Ya da işte kaynakları nasıl ...dengeli dağıtabileceğinizi bilmiyor musunuz? Yani 20 senede yapmazdınız... ...belki 30 senede yapardınız ama... ...yine yapabilirdiniz ve kimse buna karşı çıkmıyor. Yani NATO üyesi bir sürü ülkenin... ...kendine ait sistemleri... ...uçakları vesaireleri var. Yani İsveç'in var, İngiltere'nin var, Fransa'nın var... ...İtalya'nın var, bunların hepsinin ortak yaptığı var... ...Almanya'nın katkı sunduğu var... ...Amerika'nın zaten var, İsrail'in var... ...yani her NATO üyesi ülke... ...zaten kendi sistemlerini geliştirebiliyor. Bunun önünde bir engel yok... Hukuki Doğru. bilmem ne falan filan bir engel yok. Yani Türkiye bir NATO ülkesi. NATO ülkesi olmasına rağmen gitti böyle bir şey yaptı. Zaten Türkiye hala yaptırım altında. Bir de başka yaptırımlara konu olan hareketler yapmaya başlıyor. Ve bu yani küçük anlık tatminler için böyle uzun vadeli biz aslında refahımızı çok kötü bir şekilde etkileyen e, hareketler yapmaya devam ediyoruz. Bu sıkıntı bir türlü geçmiyor. Erdoğan devre kestirdi dememin sebebi de o. E yani Erdoğan sürekli aslında ya yani bu devreyi kestiren bu doların bu kadar aşağı gitmesine sebep olan Erdoğan'ın sadece Erdoğan'ın o söylemi. Yani başka herhangi bir uluslararası finansal hareketle falan alakalı değil. Yani öyle bir, şey. bir şeye denk gelmedi. Ya bir yani cümle ya bir şöyle. cümle. Bir cümle. bir, bir, bir evet. cümle. Diğer her şeyi yine söyleyebilirdi şeyi, açıklaması da yani. Değil e, mi? Mesela İspanya İspanya'da şey şeyler de İspanya'da Sol evet. Partisi söylüyor. Hemen diyor İsrail kınanmalı darhal falan mesela. E ama bu Hamas'a Allah'ın teröristini sen mücahit falan demek zorunda değilsin abi ya. Bir de dönen eşit mücahitler o zaman. Al buyur. Peki bir şey soracağım. Zaten bunlar konuştuğun konu. Mithat diyor ki Enes Hoca'ya sorum. Hafize Hanım masamda milyar dolarlık yatırım mektupları var diyordu. Ne oldu onlara? demiş. Ya işte, Orta vadede toplar mı diye artık insanlar bir ümit. Ya ilk soruya cevap vereyim. Biraz önce işte Ufuk'un sağ olsun gösterdiği tweette biraz onu anlattım. Zaten bu uçak düşürme daha doğrusu siha düşürme mevzusu zaten o tekliflerin masadan kalkması için önemli bir sebepti. Üstüne Hamas İsrail, Filistin İsrail artık nasıl derseniz o çatışma veya savaş başladı. Ve üstüne Erdoğan da bunu söyledi. Artık o masada yani bırakın masadaki teklifleri zaten buraya da yazdım. Erdoğan o masayı devirdi yani. Erdoğan yani masaya teklif, teklifleri yırtmakla kalmadı. O tek masayı devirdi. Hala tabii ki Portföyünde belli bir yüksek risk içeren yatırım yapmayı arzu eden bazı yatırım şirketleri veya grupları Türkiye'ye bir miktar yatırım yapabilir. Ama bunlar artık çok azaldı, çok küçük miktarlarda. Ve öyle Körfez de Türkiye'ye yatırım yapmaya hevesli, istekli falan filan değil. Hele öyle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri vesaire Arkadaşlar bunlar zaten şu an e, yani son en azından 5 yıldır kendi ülkelerini kalkındırmaya çalışıyorlar. Kendi ülkelerine yatırımları artırdılar. Önceden hakikaten uluslararası yatırımları kendi ülkelerine yaptığı yatırımların çok daha üstündeydi ama işte e, Veliaht Prens işte Muhammed Bin Selman'ın açıkladığı işte vizyon 2030 bilmem ne yok şöyle bir şehir böyle bir bilmem ne bunların hepsi milyar milyar dolarlık projeler artık petrol parası gelecek gelirin azalmaya başlayacağını belli bir süreçte düşündükleri için kendi ülkelerinde ciddi yatırımlar yapmaya çalışıyorlar ve öyle dünyaya böyle büyük yatırımlar yapmaya pek hevesli değiller. Özellikle yüksek riskli yatırımlar yapmaktan ziyade yapacaksa yine kendi ülke ekonomisini, iç ekonomisini destekleyecek. işte alımını, satımını, ticaretini falan destekleyecek uzun vadeli yatırımlar yapmayı planlıyorlar. Yani uzun vadeli ticari yatırımlar yapmayı planlıyorlar. Bu işte Türkiye'nin çok büyük bir açmazı yani öyle Körfez'den bir para gelir işte Türkiye işte Hamas'a destek attı diye Müslüman kardeşlerimiz parayı yağdırır falan filan ya yani böyle bir durum yok yani. Stagflasyon loading mi diye sormuş günsel durmaz. Ya işte bu bu söylem ben bunu söylemek bile istemiyorum. Yani loading denmez ama emareler artıyor. Yani emareler artıyor. O kadar yanlış hareketler yapıyoruz ki bunun emarelerini artırıyoruz. Yani yüksek faiz, yüksek enflasyon döngüsü de dahil olmak üzere birçok aslında açmaza biraz daha Girmeye başlıyoruz. Bu arada Mehmet Çimşek ne kadar dayanır demiş arkadaşlar. Evet. Zaten mesela sıkıntılardan biri de bu. Hepimizin kafasında bu soru dönüyor, değil mi? Ya yani Mehmet Çimşek ne kadar dayanır? Ya bizim kafamızda döndüğü gibi Türkiye'ye yatırım yapmayı hedefleyen, amaçlayan veya yatırım yapma ihtimali olan insanların, yatırımcıların, grupların kafasında da bu dönüyor. Yani bu adam burada durur mu? Ne kadar dayanır? Yani Mehmet Çimşek'in kendi yeterliliğinden, şundan, bundan, hani her şeyin dışında bahsediyorum. Sonuçta Erdoğan yine direksiyonu başka bir yöne kıvırır mı? Yani dış politikada yaptığı gibi bir hamleyi işte para politikasında, uyguladığı maliye politikasında, ekonomi politikasının genelinde de yapar mı? Tüm bunların kafasında bu dönüyor ve daha önce bunun örnekleri oldu işte o Naci Abal, Lütfü Elvan. Yani Türkiye bir şey gibi şu tren gibi gidiyor. Yani bir iniyor, bir alçılıyor, bir çıkıyor, bir düşüyor. Yani para politikası bir öyle oluyor, bir böyle oluyor. Çok zikzaklı. Onun için Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek'in kredisi her ne kadar uluslararası piyasalarda... Daha fazla gibi olsa da insanların kafasının ıı, arkasında sürekli bu soru dönüyor ve bu çok büyük problem yani uzun vadeli yatırımların e, gelmesi açısından. Peki bu diyor ki kısa kes en az hocam kısaca kazandığımız her parayı dolara mı yatıralım diye sormuş. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir diyerek ne demek lazım? E, bu arkadaşa Uganda şilinine yatırmasını tavsiye ediyorum. <laughs> Neden? <laughs> yani kısa kes falan demiş ya gitsin işte nereye yatırım yaparsa yapsın. <laughs> mesela yani mesela. Aynen. Yani. Ya bu arkadaşlar bu yatırım konusu yani hakikaten birebir yani biraz böyle şey gibidir. Sağlık Ya yatırım gibi. değil de yani şöyle herkese... düşün. Abicim, kenarda üç kuruş param var işte tamam mı? Emeklilik için bir şey yapıyorsun. Konut uçtu gitti. Konut alamazsın şimdi. Yani hı hı. E, kredi de alamıyorsun. E, biz öyle yaparız ya Türk millet. Ne yaparsın? Emeklilikte bir tane ev alayım da kirasıyla geçineyim bari dersin. O da yok. Araba bile alamıyorsun. Bari ne yapıyor? Adamın 200 bin lirası var kenarda biriktirmiş mesela. Şimdi 200 bin durduğu yerde eriyor gidiyor. Faize mi koysun? Yani yoksa yine bunların sağ solu belli olmaz desin. Dolar mı alsın? Ne yapsın ki? Sen olsan ne yaparsın? Ya her ne kadar riskler artsa da <laughs> ve portföyümüz küçük olsa da yine de biraz dağılım yapmak lazım. Bakın şimdi politika faizleri arttı. Bankaların mevduat faizleri biraz az gibi gözükse de işte %50'ye yakın sayan mevduat faizi veren yerler olacaktır sizin yatıracağınız paranın büyüklüğüne göre biraz bankalarla <laughs> pazarlık yaparak biraz Türk lirası mevduata geçilebilir, biraz işte dolarda kalınabilir, biraz fiziki altında ve fiziki dolarda kalınabilir çünkü seçim öncesinde bu işte bankadaki dolarla kapalı çarşıdaki dolar arasındaki uçurum artmaya başlamıştı ya bu tarz bir hamle gelir mi? Gelmez mi? Bu tarz bir durum yaşanır mı, yaşanmaz mı? Kafamın arkasında dönüyor çünkü en son ticaret bakanının açıkladığı işte şeyler vardı ya işte 1400 memuru alacağız, onlar fiyatları denetleyecek şu bu. Bu tarz gene böyle ortodoks olmayan heterodoks işte nurettin Nebati tarzı yöntemlere tekrar başvururlar mı, başvurmazlar mı diye kafamın arkasında dönen bir şey var. Onun için biraz böyle fiziki elinizde bulunduracağınız bir şey hmm. olabilir kısmen yastık altı falan gibi biraz işte dolar bu, bu arada Avrupa Merkez Bankası bugün faizleri sabit bıraktı biraz euro evet. biraz dolar biraz işte şey Türk lirası mevduat böyle bölmeniz lazım. Bak Gözde Kılıç diyor ki hocam bir de bu bankaların promote ettikleri faizler hoş geldin faiziymiş. ilk aydan sonra bu oranlar düşüyormuş diye. Yani o Tabii. %45 diye gidiyorsun. Ne oluyorsun? %30'la mı kalıyorsun? Enflasyonun altında kalıyorsun gene. Ya işte her bankaya göre değişiyor. Kimi 3 ay uyguluyor hoş geldin faizini. işte kimi 2 ay uyguluyor. işte onları takip etmek lazım. Nasıl ki işte kampanyaları takip ediyoruz. Bir şey almak için, tüketmek için. indirim var mı yok mu falan. Paramız için de aslında bu tarz kampanyaları takip etmeliyiz. Ama tabii portföyünüzün tamamını böyle yapın demiyorum yani. Türkiye çünkü o riskleri içeriye taşımakta mahir olduğu için e, dolar üzerindeki e, baskı, daha doğrusu Türk lirası üzerindeki baskı yeniden artabilir. E, fakat orada işte bir dengeyi tutturmak lazım. Yani sene sonuna kadar alabiliyorsanız yüzde 45'lik faiz paranızın bir bölümüne alın. Yani çünkü dolar birden yüzde 45'i, artar mı, gider mi şu mu bu mu falan filan. Bunlar böyle çok şey değil. Ya da işte o yüzde %45'in yıllık şeyine vurduğumuzda %10 10 artar mı? O mesela çok belli değil ama bir miktar mutlaka tabii olsun yabancı para biriminde. Bir miktar işte fiziki olarak elinizde altın dolar vesaire bulundurun. Bir miktarda Türk Lirası mevduat yapın. Yani bu bu bunun dışına çıkarsanız, yani bu sepet mantığının dışına çıkarsanız kazanabilirsiniz. Ama size şöyle söyleyeyim, kaybetme ihtimaliniz çok daha yüksek. Ya da kardan zarar etme ihtimaliniz çok daha yüksek. Yani çok daha iyi bir noktada olabilecekken daha az kar edebilirsiniz. Onun için her zaman güvenli modda gitmekte fayda var. Türkiye'de işte o yatırımcı davranışının bozukluğu zaten bu sebeple oluyor. Herkesin portföyü çok küçük olduğu için küçük parayla çok para kazanmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Onun için çok riskli yatırımlar yapıyoruz. Arkadaşlar yani. hiç öyle düşünmeyin. Hiçbir para, hiçbir yatırım miktarı az değildir. Tamam 200 bin liranız size işte bir senede ev aldırmayacak bir şey olmayacak ama ilk başta her zaman zarar etmeme ilkesini bu gibi durumlarda bu yüksek enflasyonist ve karmaşık durumlarda korumalıyız. Gün gelir işler değişir hayatınızda başka şeyler olur ee, o zaman bu paralara ihtiyaç duyabilirsiniz yani böyle yüksek riskli işlemler almanız özellikle. Yani özellikle Türkiye'deki borsa ve işte kripto para borsalarında kaldıraçlı yüksek kaldıraçlı işlemler falan filan yapmanız Forex piyasalarında vesaire de yani hiç mantıklı gelmiyor bana zaten bunların istatistikleri de var genellikle bu tarz işlemlerde özellikle Forex piyasalarında istatistikler daha şey daha ölçülebilir %80'den fazla kayıp oranları var yani dikkatli olun o nedenle iyi yani diyorsun ki iyi haber yok 2024'te de olmayacak gibi görünüyor. Maalesef zaten ekonomi yönetimi de hani çok iyi bir haber vermiyor. işte o da hep erteliyor Hı. ya 2024'ün ilk evet. yarısı 2025 şu bu Hı. falan filan. E, bir de üstüne bu kötü haberler ve Erdoğan'ın bu e, haberlerin üzerine ateşin üzerine benzinle gitmesi denk geldi. Eyvallah. Peki sağ Enes hocam teşekkürler. Ben teşekkür ederim. iyi yayınlar. E, dün aslında biz bir de ben Bilge Yılmaz'la bir röportaj yaptım. İyi Parti Genel Başkan yapmışsa ama asıl ekonomist biliyorsunuz kendisi. Wharton'da hoca aynı zamanda. Böyle uzun uzun bayağı bu işte şimşek ekonomisi ne olur ne olmaz bunu konuştuk. Sabah yarın 9'da yayınlayacağız. Bayağı iyi bir röportaj oldu. Şunu söylüyor özetle diyor ki bakın diyor yani şöyle bir inanış var. Ya işte dip diye bir şey var. Hani bir dibe, dibe çakılalım oradan yükseliriz. Ekonomide dip, dip diye bir şey yoktur diyor. Yani sonsuza kadar yani enflasyon ya işte bir yerden yukarı gitmez böyle bir şey yok yani sonsuza kadar yükselir enflasyon diyor Türkiye. Venezuela gibi olabilir diyor. Arjantin gibi olabilir. Öyle yani hani dibe vurduk da buradan nasıl olsa çıkarız diye bir şey dibin dibi yoktur diye böyle bilgi Hoca çok güzel anlattı. Ee, izleyebilirsiniz yarın sabah 9'dan itibaren. Enes kız arkadaşlar Enes niye kızdırıyorsunuz ya? Arkadaşlar bana kısa kes demeyin. Ben popülist değilim demiş. Bir daha Enes'e kısa kes diyeyim. <laughs> evet Enes'e kısa kes demiyoruz özür dileriz Enes hocam. Şimdi ben